2011 pardon. 2011.
2011 yılı kimya ve orman yılı olmasına rağmen bu yıldan en akılda kalan şey Arap Baharı'yla Orta Doğu'da yıllardır dağıtılmak bilmeyen kartların epey karışması oldu. Japonya'daki deprem ve tsunami haberlerini alırken aynı zamanda tüm dünya Prens William ve Kate Middleton'ın düğününe kilitlenmiş durumdaydı. Amerika 8 yıl önce özgürlük getirmek adına girdiği Irak'tan cepleri petrol dolu bir şekilde
Purple Bey yaramadı. Niye? Zlatan. <clears throat> Neden gülüm? Attığımız linke bak. Abi demek ki şu an açmıyorum. Yani chatte arkadaşlar, chatte tek bir kişi link atmıyor. Bir sürü insan link atıyor. Ve yakaladığımı açmaya çalışıyorum. Aslında sistem çok basit. <laughs> Teşekkür ederim. Ki ankete bakacağım.
göstermelik olsa da
İstediğimde atarsın zaten.
resmen çekildi. Diğer süper güç Rusya'da Putin zor olsa da seçimi kazandı ve tekrar Rusya lideri oldu. Ancak ciddi oy kaybetti. Bunun sorumlusu olarak muhalefete yardım ettiğini iddia ettiği Amerika'yı suçladı. Dünya ekonomisi için 2011 zor bir yıl oldu.
Abi acil.
Amerika Birleşik Devletleri'nde emlak krizinin ardından finans sektöründe birbiri ardı gelen iflaslar ekonomik kargaşaya yol açtı. Avrupa'daki kamu borç krizi giderek derinleşti ve Yunanistan ekonomisi battı. Kriz bizi teğet geçecek denen Türkiye'de de dolar hala sürmekte olan önlenemez yükselişine başladı. 2011'in yaz aylarında Türkiye'de seçim rüzgarları esiyordu.
Şimdi sıra daha büyük hedeflerde.
Sesime kulak ver Türkiye.
Bu seçimde milletvekili seçilme yaşı ilk kez 25 olarak belirlendi ve yine bu seçimlerde ilk kez Kürtçe propaganda serbest bırakıldı. Kanal İstanbul projesiyle ses getiren AKP bu seçimde %49 oy alarak hükümeti tek başına kurdu.
Kanal İstanbul'u kazandırıyoruz.
Seçim öncesi yapılan kaset operasyonuyla 10 genel başkan yardımcısı istifa eden MHP'nin oyları %13'e düştü. Yine de barajı aşarak meclise giren Devlet Bahçeli'nin püskevit çıkışı seçim sürecinde dillerden düşmedi.
Aga.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Türkiye 2011'de 6.7 Van depremiyle sarsıldı. 604 vatandaşımız hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Habertürk televizyon spikeri Duygu Canbaş'ın sunduğu haber programındaki gafı hala akıllarımızdan çıkmadı.
Acı haberle aslında sarsıldı tüm Türkiye, her ne kadar doğusunda Van'dan gelmiş olsa da bu haber.
Müge Anlı'nın da ATV'deki programında sarf ettiği sözler halkın tepkisini çekti.
Canımız istediği zaman boyuna taş atıyoruz. Kuş avlar gibi dağlarda vuruyoruz. Sonra bir şey olduğu zaman hadi Mehmetçik gelsin, hadi polis gelsin diyoruz.
Yapılan bu yorumlar üzerine RTÜK inceleme başlattı. Bu sene aynı zamanda Saadet Partisi Başkanı Necmettin Erbakan hayata gözlerini yumdu.
Oh bro.
Şüphesiz 2011 yılının en önemli magazin olayı türkücü İbrahim Tatlıses'in uğradığı silahlı saldırı oldu. İbo Show çekiminin çıkışında uzun namlu silahlarla başının sağ
Nasıl ya? Oğlum bir insan kafasına keleş mermisi yiyip
Tarafından yaralanan İbo, paranın ve tıbbın tüm imkanlarını kullanarak iyileşti. Magazin dünyasını en çok üzen olaysa herkesin çok sevdiği dizi oyuncusu, sunucu ve eski DJ Defne Joy Foster'ın astım krizi nedeniyle hayatını kaybetmesi oldu. Kimsenin unutamadığı en viral videolardan biri haline gelen Ozan Güven muhabir kavgası da bu yıl yaşandı. <laughs> İlişkiniz nasıl gidiyor sorusuna sinirlenen Güven açtı ağzını, yumdu gözünü.
Bir dakika, kaç yaşındasın sen? Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle.
2011 yılından en akılda kalan magazin olaylarından biri de bir bürokrat düğünü için Ankara'ya gelen türkücü İzzet Yıldızhan'la filozof türkücü Nihat Doğan'ın bir otel odasında fuhuş yaptıkları kadınlarla yaşadıkları kavga oldu. Bu olayın en garip kısımlarından bir tanesi de Nihat Doğan'ın katıldığı Teke Tek programında söylediği
Çok enteresandır. Yani bu iftira bize atılmadan 3 gün önce bir röportaj verdim ben. Sivil anayasanın görüşmesinin parlamentodaki yapılacağı gün 24 şehidimizin gelmesi manidardır. Dedim ki bu işin arkasında kanaatimce İsrail vardır.
sözleri oldu. Bu yıl dünyada ilk sırada İngiliz şarkıcı Adele'in 21 adlı albümü
Ah ulan, ah ulan. Ben yine hiç sistem hiç değişmiyor, anladın mı? Yani o saptık vatan, millet, düşman, İsrail, bir şeyler. Lan fuhuş yapmışsın işte ya. Lan de ki ya yaptım de geç yani, bize ne, biz senin şeyinin bekçisi miyiz? Ha ne yapmış da ne etmiş? İsrail bana bir plan kurdu. Odama hayat kadını göndermişler.
yer aldı. En çok satan single ise yine Adele'in Rolling in the Deep adlı şarkısı oldu. Bu yıl müzikte göğsümüzü Azerbaycan kabarttı. 56. Eurovision şarkı yarışmasını Eldar ve Nigar ikilisinin seslendirdiği Running Scared adlı şarkısıyla Azerbaycan kazandı.
Eurovision.
Nigar'ın ödül almak için sahneye Türk bayrağıyla çıkması hafızalardan silinmedi. Türkiye ise yüksek sadakatle katıldığı yarışmadan bir derece elde edemedi. Türkiye'de ise 2011 yılı pop için epey hareketli geçti ve birçok hiti bünyesinde barındırdı. Yılın şarkısı ödülünü vermek için sahneye televizyonun dahi çocuğu sıfatıyla çağrılan Acun Ilıcalı ödülü bir Tarkan şarkısı olan Yakar Geçerim'le yaşlanmaya tepki olarak doğan Ajda Pekkan'a verdi. Bu yıl en çok dinlenilen diğer parçalarda Ajda Pekkan Arada Sırada, Sezen Aksu Unuttun Mu Beni, Gülben Ergen ve Mustafa Sandal Şıkır Şıkır, Halil Sezai Sonbahar,
<laughs> Harbiden lan. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yaşlandığımı bir tekrardan hissettim ya. Sanki hepsi böyle 2 sene önce olmuş gibi. Ben çocuktum falan o zaman. 10 yıl geçmiş. 10 yıl. Ne 10 yılı lan? Bir sene falan oldu.
Nereden bulur bu insanlar?
Hande Yener Havaalanı,
Bir araba fark etmez.
Rafet El Roman Direniyorum oldu.
Değişmeyen tek şey Türkçe pop olmuş. Hala saçma şarkılar çıkıyor.
Direniyorum acılarına yine dünya.
Türkiye'de 2011'de büyük yıldızlar sahne aldı. Elton John ve Bon Jovi gibi isimler Türk hayranlarıyla buluştu. Türkiye'deki müzik dünyası Kıvırcık Ali'ye veda ederken dünyada da Amy Winehouse İstanbul konserinden hemen önce evindeki alkol zehirlenmesi sebebiyle ölü bulundu.
Abi İsrail'in bir oyunu olabilir.
Türk izleyicisi o yıl saray entrikasıyla kendinden geçiyor, her kadın Hürrem'de, her erkek Kanuni'de kendinden bir şeyler
Son dönemlerin en iyi tarih dizisidir. İstediğiniz kadar eleştirin. Haremi müthiş anlatan bir dizidir. Çok eleştiri aldı. Lan bu ne lan? Padişah sikişiyor. Padişah sikişir mi la? Wow! <laughs> Falan diye böyle. Yani oturup payitaht izleyeceğim ve 472 kere Muhteşem Yüzyıl izlerim. İnsanların anlayamadığı, yani oyunculuklar vesaire müthişti. Müzikleri çok güzel falan, o tarafı ayrı bir mevzu. Ama insanların anlayamadığı mevzu bence şuydu. Abi burada Süleyman'ın hayatından ziyade harem anlatılıyordu zaten. Yani abi ama işte savaş bir bölüm sürüyor, harem 10 bölüm ya. Ulan zaten haremi anlatıyor. Öyle. Neyse biraz payitaht izleyeyim de kendime geleyim. Bomboş dizi bu arada. Ben seviyorum vallahi. Ben bilmem aga. <laughs> Ayrıca savaş sahnesi çekmek çok pahalı. <laughs> Evet. <laughs> İki tane şey yerleştiriyor. Haremde takıl işte. En az bütçeyle. Savaş sahnesi bilmem oraya bir sürü insan gelecek. Kılıçlar, zırhlar bilmem neler, onun işte görüntü şeyleri yapılacak. Oraya para verecek.
buluyordu. Her ev bir saraydı ve erkeklerde uzun sakal bırakma furyası başladı. Muhteşem Yüzyıl reytingleri alt üst ediyordu. Dizi daha yayınlanmadan fragmanlardan yola çıkılarak birçok eleştiriyi almıştı. RTÜK'ün yaptığı açıklamaya göre 3 hafta içinde 2010 yılının toplam televizyon şikayetinden daha fazla kez şikayet edilmişti. <laughs> 2011 yılının diğer başarılı dizileri
Şey falan deniliyordu. Amanın padişahın hareminin başı açık. Hani şey bekliyor herhalde, hani haremde başörtüyle falan gezilecek. Tülben ulan ya. Ben hatırlıyorum o dönem. O yüzden bayağı haberlere falan çıkmıştı o şikayetler yüzünden.
Amerika'dan uyarlama olan Umutsuz Ev Kadınları, Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuğunu bir üst seviyeye çıkardığı Kuzey Güney ve Hazal Kaya'nın fakir bir kapıcı kızı olarak karşımıza çıktığı Adını Feriha Koydum oldu.
<laughs> Antilop.
Bu yıl reyting canavarlarına kurban giden diziler, Memoli efsanesinin yeniden başladığı Dedektif Memoli, şans verilse uzun sürebilecek Üsküdar'a Giderken ve Keşanlı Ali Destanı dizileri oldu. Bu yılın diğer başarılı dizileri Tuğba Büyüküstün'ün
Ben şeyin oyunculuğunu beğeniyorum.
Adını unuttum adam. Kanuni Sultan Süleyman müthiş bir oyuncu. <laughs> Neydi ulan adamın adı? Birini söyle. Halit Halit. Halit Ergenç. Oyunculuğunu çok beğeniyorum ben. Ya oynadığı çoğu dizide, ya tabii ki çoğu dediğim de 2-3 dizisini falan zaten az bakmışımdır. Ben beğeniyorum tarzını yani. Onun da etkisi olabilir.
Rol aldığı Gönül Çelen ve Pisyedili oldu. Ayrıca 8 sezon 1477 bölüm süren, herkesin acaba bu kadar uzun süre affedilmeyen ne var diye meraktan da olsa göz attığı Beni Affet dizisi bu yıl başladı.
Vatanım Sensin de güzeldi, evet.
2011 yılı Beyaz Perde'de de unutulmaz filmleri barındırmasa da hatırı sayılı izleyicinin sinema salonlarını doldurduğu bir yıl oldu. Dünyada en çok izlenen film serinin 8. ve son filmi Harry Potter ve Ölüm Yadigarları Bölüm 2 olurken bu filmi sırasıyla Transformers, Ayın Karanlık Yüzü ve Karayip Korsanları Gizemli Denizler'de filmleri takip etti. Türkiye'de ise dünyanın aksine en çok izlenen yabancı film genç kızlarımıza keşke benim için de vampir ve kurt adam kavga etse dedirten Alacakaranlık Efsanesi Şafak Vakti filmi oldu.
Üf!
Oscar'da en iyi film ödülü ise en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu ve en özgün senaryo ödülünü de alan Zoraki Kral'a gitti.
Gözler yaşlı.
Nuri Bilge Ceylan Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle 64. Cannes Film Festivali'nde jüri büyük ödülü aldı. Yerli filmlerin sayısında artış olurken en çok izlenen yerli film 4 milyona yakın gişeyle artık bir Ata Demirer klasiği olan Eyvah Eyvah 2 oldu. Bu yıl dikkat çeken bir diğer film yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak'ın yaptığı Aşk Tesadüfleri Sever filmi oldu. Türkiye'de en çok izlenen 3. yerli yapım Polat Alemdar'ın Irak'ta Çuval olayının intikamını almasından sonra bölgenin diğer köklü sorunu İsrail-Filistin meselesine el atan Kurtlar Vadisi Filistin oldu. 2011 yılının başarılı filmlerinden biri de Tolga Örnek tarafından çekilen Nejat İşler ve Yiğit Özşener'in yer aldığı Kaybedenler Kulübü
Merhaba sayın dinleyen. Sizinle hiç sikişmiş miydik? Hı? Ben böyleyim kızım. Takmıyorum işte bazı şeyleri. Hı hı.
oldu. Bu yıl ülkemizde geciken ödüller sahibini buldu. 80 darbesi sebebiyle düzenlenemeyen 79 ve 80 Altın Portakal Film Festivali'nin ödülleri 2011 yılında hayatta olan jüri üyelerinin oylarıyla sahiplerine verildi. 2011 yılı Türk futbolu adına kara bir yıldı. 3 Temmuz süreci olarak adlandırılan olayda İstanbul Emniyeti'nin 8 aylık teknik takibi sonucunda Aziz Yıldırım başta olmak üzere pek çok
<laughs> Merhaba sayın dinleyen. Bir dakika, bende şey gitti. Kulaklık.
3 Temmuz süreci olarak adlandırılan olayda İstanbul Emniyeti'nin 8 aylık teknik takibi sonucunda Aziz Yıldırım başta olmak üzere pek çok aktif yönetici ve futbolcu gözaltına alınıp tutuklandı. Sezonu şampiyon bitirmesine rağmen Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi. Trabzonspor şampiyonluğun kendisine verilmesi için gerekli başvuruları yaptı. 2011 yılında Türk futbolu Avrupa'ya önemli ihracatlar gerçekleştirirken Almanya'da top koşturan temsilcilerimiz de büyük takımlara gitti. Bundesliga şampiyonu Dortmund'un önemli oyuncusu Nuri Şahin ve Bayern Münih'ten Hamit Altıntop Real Madrid'e gitti ve Mesut Özil'in takım arkadaşı oldu.
Bundesliga mı?
Arda Turan Galatasaray'dan Atletico Madrid'e, Umut Bulut ise Trabzonspor'dan Toulouse'a transfer oldu. Ayrıca Hamit Altıntop'un milli takım formasıyla Kazakistan'a attığı gol yılın golü seçildi. Futbolun en büyük kupası olan Şampiyonlar Ligi kupası efsane kadrosuyla finalde Manchester United'ı 3-1 yenen Barcelona aldı.
Harbi ne goldü lan.
Real Madrid'in Portekizli yıldızı Cristiano Ronaldo 2010-2011 sezonunda attığı 40 golle Avrupa Liglerinde en çok gol atan futbolcu olarak kendisine verilen Altın Ayakkabı ödülünü aldı. Bir yıl önce Formula 1 tarihinin en genç şampiyonu olan Sebastian Vettel 2011'de bu zaferi bir kez daha tekrarlayarak unvanını korudu.
Abi Ronaldo Filistin'e yardım yapmış.
Vettel 392 puan toplayarak pilotlar klasmanında Formula 1'de zafere ulaşan taraf olurken markalar
Selami 500 bit göndermiş. Kaddafi Reis'i bekliyorumdur demiş.
klasmanında Red Bull Renault 650 puanla şampiyon oldu. Milli dalgıç Şahika Ercümen'in Şubat ayında Avusturya'nın Weissensee Gölü'nde buz altından 110 metrelik mesafeyi geçerek buzaltı yatay dalış rekorunu kırıp Guinness Rekorlar kitabına girmesiyle Türkiye açısından önemli bir başarıydı. 2011 yılında teknoloji dünyası yasa boğuldu. Apple'ın kurucusu Steve Jobs 56 yaşında kanserden hayata gözlerini yumdu. Bu yıl iPhone 4S ile beraber filmlerde gördüğümüz konuşan yapay zeka Siri ile hayatımıza girdi. Siri'ye çabuk ısınan insanımız ilk olarak ona küfür ettirmeye çalışsa da Siri oyuna gelmedi.
Ne yapıyorsun?
Itokawa adı verilen göktaşından aldığı numunelerle dünyaya dönmeyi başaran uzay aracı Hayabusa da 2011 yılının en önemli bilimsel olayları arasında yer
Ya bu görüntü kalitesi niye böyle bunun?
aldı. 2011 dünyaya benzer gezegenlerin keşfedildiği bir yıl oldu. Kepler Uzay Teleskobu Samanyolu Galaksisi'nde iki güneşli bir gezegen saptadı. Dünyaya benzer koşullara sahip 600 ışık yılı uzaklıktaki gezegene ise Kepler 22b adı verildi.
Bakacağım bir haberlere, bir dakika abi.
Dünyanın lider cep telefonu üreticilerinden Samsung, 2011'de şirket tarihinde ilk defa yıllık 300 milyon cep telefonu satış rakamına ulaştıklarını duyurdu.
Vay amık.
Şirketin amiral gemisi
S4 mini. <laughs> Abi S4 mini.
Galaxy S serisinin iki modeli Galaxy S ve Galaxy S2'nin bu başarıda rolü
Clash of Clans. S3 mini miydi? S3 mini miydi? Pardon, onu karıştırdım. Ama bu daha S2'ymiş. S3 mini pardon.
büyük oldu. 2011 yılının bir diğer teknolojik gelişmesi Google'ın Google Plus'ı duyurması oldu. Facebook'a rakip olması beklenen sosyal ağ, başarısız olarak tarihin tozlu raflarındaki yerini aldı. 2011 yılında çıkan oyunlar her ne kadar grafikleriyle göz kamaştırsa da 2011 yılında çıkan öyle bir oyun vardı ki piksel piksel olan görüntüsüne rağmen oyun dünyasının efsaneleri arasına girdi. İsveçli geliştirici Marcus Persson tarafından geliştirilen Minecraft 2011 yılında yayınlandı ve 2014 yılında Microsoft tarafından satın alındıktan sonra dünyanın en çok satan oyunu oldu. Senenin diğer ilgi çeken oyunları Batman Arkham City, Portal 2 ve Uncharted 3'tü. Taşınabilir konsol dünyasında da Nintendo DS ve PlayStation Vita duyuruldu. Ancak bu iki konsol da akıllı telefonlarla popülerleşen mobil oyunların gölgesinde kaldı.
Ah ah ah.